Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size hem görsel hem bilgilendirici olarak inşallah elimden geldiğince, dilim döndüğünce bir video çekmeyi düşünüyorum. Çekiyorum daha doğrusu. Kusura bakmayın. Burada bir açıklama gereği duyuyorum. Arkadaşlar bilimsel olarak böyle akıcı şekilde konuşmuyor olabilirim. Önemli olan konunun özü diyelim. Herkes bilimsel konuşacak diye bir şey de yok. Eleştiriler geliyor bazen. Olumlu olumsuz. Hakaret olmadığı sürece bütün eleştirilere açığım. Başım gözüm üstüne. Bunlar bizi geliştirmemize vesile oluyor. Bazı şeyleri anlayabiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Öncelikle bunları söylemek istedim. Ben kendi çapımda dilim döndüğünce yaşadığım şeyleri, olumlu olumsuz durumları bu hayvancılık yapacaklara anlatmaya çalışıyorum. Kusurum olabilir, şimdiden affola. Ben bu işi hani sadece bu işi yapmıyorum arkadaşlar. Ben fabrikada çalışıyorum. Sürekli video isteyen arkadaşlara cevap olsun diyelim. Ben bu fabrikada çalışıyorum. Haftanın 2 günü evdeyim. O da ekstra işlerimiz de çıkıyor. Sadece hayvanlarla ilgilenemiyoruz her hafta sonu. Bu sefer çekmediğimde diğer haftaya kalıyor. Mesela geçen hafta çektim, beğenmedim. Biraz konu karışık geldi bana. Anlatamadığımı düşündüm. Bu videoyu tekrardan çekiyorum. Ve konumuza gelelim. Bu keçiler soğuk iklimlerde olur mu? Arkadaşlar olur ama bir iki şartı var. Nedir bu iki şartı? Bu Alpin içinde geçerli. Hani ekstradan soru sormanıza gerek yok. Alpin mesela düşünen vardır. Saanen düşünen vardır o iklimlerde. Maltız vardır. Üçünün de aynı zaten şeyleri, yapıları diyelim. Bu bizim kendi yerli ırkımız. Maltız Türkiye ırkı diyelim. Hani ben her zaman gönlüm Maltız'dan, diğerlerini yapan ticari onlar. Saanen, Alpin ticari yapmayı düşünüyorsanız bence yapın. Süt kalitesi olarak Maltız hepsinden güzel. Diyelim konuya gelirsek dediğimiz gibi bir iki şartı var. Nedir bu bir iki şart arkadaşlar? Adaptasyon süreci ve bakım. Olursa bunları düzgün yapabilirseniz her yerde olur. Dediğimiz gibi öğrendiğimiz kadar öğreniyoruz. Mesela bir abimiz eleştiri yapmıştı bir konuda. Biz burada diyoruz ki sıcak sırtına vurdun mu süt verimi artar. Abi de yazmış İsviçre'de Saanenler nasıl oluyor? Orada hep soğuk, adamlar yine verimini alıyor. Doğru söylüyor. Oradan hani konuyu açıklamak istedim.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi mesela siz bu işi orada mesela bir iki tane hobi olarak da yapabilirsiniz. Alıp ticari olarak da yapabilirsiniz. Adaptasyon süreci alıp mesela söylersek en soğuk dönemde alıp götürmeyin. Orada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunu mesela baharın, yazın alın. Hayvan zaten doğal olarak kendini oraya adapte ediyor. Mesela şu anda İzmir'deyiz. Bak hava soğuk, hayvanlar hafif büzüşme yapmış. Buranın kış tüyü bu kadar. Hayvan belki orada daha çok tüylenecek. Tabii bu şartlar onu yaptıktan sonra, adaptasyonu geçirdikten sonra hayvan kesinlikle hangi ırk olursa olsun, isterse dağdaki kara keçi olsun, ceyranda kalmayacak, altı ıslak olmayacak. Sağlık yönünden diyor yani dersek verime sonradan söyleyeyim. Sonra söyleyeyim. Sağlık yönünden ceyranda kalmadığı sürece, altı ıslak olmadığı sürece bir şey olmaz sağlık yönünden. Verim olarak dersek de arkadaşlar bakımla alakalı. Bakımı da şey yapacaksınız, yani biraz dikkat edeceksiniz bakımına. Hayvan enerjisi yüksek olacak yediği yemlerden. Hani enerjisi düşük olsa ne olur? Hayvan kendini ısıtmak için kullanıyor o yediğini. Bu sefer verimini etkiliyor. Ama yediği kaliteli ise, bakımı güzelse hem kendini ısıtmak için hem verime de harcayabiliyor. O yüzden yani her yerde olur Allah'ın izniyle. Bunları söylemek istedim. Bunları söylemek istedim arkadaşlar. Yani konunun özü bunlar. Yani pek fazla bir açıklanacak bir şey yok. Dediğim gibi adaptasyon süreci ve bakım. Bakım iyi olursa her yerde olur. Allah'ın izniyle. Bir kusurum olursa affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.